Bu kızın babası sen değil misin?
Değilim. Zeynep'in babası ben değilim.
Kim o zaman bu kızın babası? Ben miyim?
Allah Allah, arkadaş anlatamıyor muyum ben sana? Ben Zeynep'in babası değilim.
Bak, ortada bir yalan var. Ya Demet yalan söylüyor ya sen yalan söylüyorsun.
Bana bak, kimse bana yalancı diyemez, sen bile.
O zaman çık. Çık ortaya de ki ben yaptım de, bir hata ettim de. Kazala oldu de, bir şey de kabullen, üstlen.
Cihan, ben anlatamıyor muyum sana? Demet senin baban Tayfun demiş, kız da inanmış. Konunun benimle alakası yok.
Sen bu kızın babası değilsen eğer, sen doğru söylüyorsan, o zaman Demet yıllardır niye kandırsın bu kızı? Niye yıllardır bir yalanla uğraştırsın?
İşte gidip bunu Demet'e soracaksın.
Ya bu kızın babası kim?
Bunu da Demet'e soracaksın Cihan. Bütün sorularının muhatabı Demet, ben değilim. Ben Zeynep'in babasıymışım. Demet de Zeynep'i terk edip gitmişim. Onları asla kabul etmemişim. Aramamışım, sormamışım Cihan. Ben Zeynep'in babası değilim. Demet senin baban Tayfun demiş, kız da inanmış. Konunun benimle alakası yok.
O zaman Demet yıllardır niye kandırsın bu kızı? Niye yıllardır bir yalanla uğraştırsın?
İşte gidip bunu Demet'e soracaksın.
Ya bu kızın babası kim?
Bunu da Demet'e soracaksın Cihan. Bütün sorularının muhatabı Demet, ben değilim.
Ben battıkça batıyorum. Battıkça batıyorum. Bir türlü söyleyemiyorum çocuğa. Zaten bu saatten sonra söylesem neye inanacak ki çocuk?
Öyle deme Demetciğim. Sadece şu anda çok kızgın.
Sadece kızgın olsa iyi. Ya geçen gün bir bakışı vardı yüzüme. Ben yaptım ama ben. Ben kendi ellerimle mahvettim çocuğu.
Tamam, diyelim ki öyle.
Diyelim kisi falan yok bunun Jale. Öyle zaten. Öyle.
Bir tanem, sadece bir süre sakinleşmeye ihtiyacı var Zeynep'in.
Yok vallahi ben de böyle susup oturamayacağım. Yani en azından bir çıkayım yukarı anlatmaya çalışayım. Yalnız olmadığını bilsin. Benim ne kadar üzgün olduğumu bilsin. Bilmiyorum yani anlatmaya çalışacağım.
Sen bilirsin.
Zamanla tanırsın insanları, yiter hayallerin birer birer. Gerçeği görüp nefreti tadarsın zamanla. Günler geçer saymazsın, sonu yokmuş gibi yaşarsın. Geceler mezar olur dalarsın uykuya.
Zeynep şunu kısar mısın biraz? Zeynep, kızım kıssana. Biliyorum bana ne kadar kızgın olduğunu.
Öyle mi? Biliyor musun gerçekten? Anne söyleyecek yeni bir şeyin var mı yoksa kaldığımız yerden devam mı edeceğiz?
Zeynep, annem. Tamam, tamam. Yalancı de bana. Kandırdın beni de, üzdün de, kırdın de.
Bu kırılmak değil, bu üzülmek değil. Bu ne biliyor musun? Bu mahvolmak, bu parçalara ayrılmak. O yüzden eğer bana yeni bir şey söylemeyeceksen ben seninle konuşmak istemiyorum.
Biliyorum zaten. Ne söylesem değişmeyecek.
Ya inanamıyorum sana ya. Ya gerçekten inanamıyorum ya. Hala benim yerime mi karar veriyorsun sen ya? Hala benim yerime nasıl karar veriyorsun ya? Hala benim yerime karar veriyorsun. Ben daha fazla tartışmak istemiyorum.
Zeynep nereye?
Cehennemin dibine.
Zeynep! Can hiç sırası değil.
Tam sırası. Bir bakalım ben nereden geliyorum? Tayfun'un yanında. Tayfun Zeynep'in babası değilmiş. Doğru mu bu?
Anladığım kadarıyla doğru. Pekala, o zaman Zeynep'in babası kim Demet? Demet, ben miyim? Bak bunları seninle konuştuk. Sen benden sonra Tayfun'la birlikte olduğunu söyledin. Doğru değilmiş. Tayfun da Zeynep'in babası olmadığına göre Zeynep'in babası kim? Ben miyim?
Saçmalama.
Demet lütfen.
Ya ne lütfen? Zeynep'in babası sen değilsin.
Tayfun babası olmadığına göre o halde Zeynep'in babası kim?
Sana ne? Hesap vereceğim sana.
Aa, estağfurullah, ne haddime. Demet özür dilerim. Hiç haddim olmayan işlere <laughs> burnumu soktum. Sonuçta bunu söylemek, bunu sorgulamak tabii ki bana düşmez yani.
Cihan lütfen.
Yıllar sonra bir araya geldik üç beş kere diye. <laughs> Ben kendimi bir şey sandım. Yani ya gerçekten yok yani. Ben ama arkadaş olduğumuzu düşündüm. Yani bunları konuşabiliriz sandım. Demek ki yanılmışım. Tabii ki senin kararın. Zeynep'in babasının kim olduğunu Zeynep'e ister söylersin, ister söylemezsin. Benim haddim değil. Affedersin.
Zeynep nasıl? Çok mu kötü?
Kötü. Ya düşünsene böyle bir şey yaşadığını bu yaşta.
Vallahi çok mutlu olurdum.
Öyle diyorsun.
Ya, öyle kardeşim. Yani düşün. Robottan bozma bir annem var. Ne güler, ne konuşur. Yani kadının duygusu yok. Sonra babam desem rehabilitasyondan çıkmış. Öyle zavallı bir adam oturmuş. Bir noktaya bakıyor bütün gün. Allah Zeynep bize gelse 3 günde kaçar gider.
Kerem, bu konunun ne kadar ciddi olduğunu farkında mısın kardeşim?
Farkındayım.
Niye dalgaya vuruyorsun o zaman Kerem?
Dalga geçmiyorum. Ben bayağı ciddiyim. Yani sonuçta aklımdaki olanları söylüyorum. Ve biliyorsun yani Zeynep'e bayağı üzülüyorum. Arasana onu.
Doğru söylüyorsun ya.
Efendim?
Ne yapıyorsun canım? Konuşabildin mi annenle?
Sayılır.
Kötü geçti, anladım.
Aynen.
Sen dışarıda mısın?
Şimdi çıktım.
Nereye gidiyorsun?
Dolaşacağım hala.
Biz Kerem'le İstinye'deyiz. Bizim sahada. İstersen gelebilirsin.
Tamam, geliyorum.
Buraya geliyor.
Güzel.